Şimdi bu işe şöyle bir bakalım nasıl olacak. Efendim işte vlog çek falan, vlogu kapattım madem diyorlar. Böyle mi başlayalım? Şöyle olsun. Şimdi beni tanımayan, ilk defa bu videoyla görecek olanlara kısaca Uluslararası İlişkiler ve Siyaset Bilimi bölümünden mezunuyum. Emre Çetin blogu açtım. 2014 yılında 500'den fazla yazı yazdım. Toplamda 1,5 milyon insandan, yani tekilit 1,5 milyon insan ziyaret edip okumuş ve bunların yaklaşık 10-11 bini sıkı takipçimdi. Şimdi blogu kapattım çeşitli nedenlerle ve bugün esas blogu bunu çekmemin nedeni başka bir şey. Bir fotoğraf gördüm. Calvin Klein'in modelleri. Artık bunun gibi çok görüyorsunuz böyle obez, yani şey bile değil. Hani biraz kilolu olabilir, artı beden olabilir falan. Öyle değil. Bildiğiniz obez manken. Yani böyle şey diyorlar işte, yeni çıktı ya. Bedenini sev. İşte neyi seveceksin ben? Obez olmanla barışık yaşa. İşte tansiyon hastası olacaksın ama ya güzel bunlar, güzel. Sev bedenini, kucakla onu. Dünyayı kucakla. İçindeki mutluluğu, böyle şeyler var ya, mevzular var ya. Bak geçilmez yerde. Yani şeyi koyacağım zaten, görüntüleri göreceksiniz. Bir bakıyorsunuz. Yani karma karışık işler böyle bedenleri. Peki neden yani? Hani bir süredir bunu anlatıyordum. Niye blogu kapatıp buraya başladım? Blogda hep politika ile ilgili bir şeyler anlatmaya çalışıyordum. Fark ettim ki insanları değiştiremiyorsunuz. Düşüncelerini değiştiremiyorsunuz. Peki nasıl yapacaksınız? İnsanları değiştiremiyorsunuz. Bunun nedenini anlamaya çalışın. Niye değiştiremiyorsunuz? Niye bu insanlara anlattığınız halde ya ben kim hadi beni geç. Ya İlber Ortaylı falan anlatıyor ya. Özgür Demirtaş. Bu adamlar anlamıyor. Bu adamlar anlamıyor. Peki neden? Bunu önce anlamanız lazım. Bakıyorsunuz ya inanılmaz kötü halde. Yani sağlam kafa sağlam vücuttadır diyorlar ya. Gerçekten öyle. Abur cubur gömmüş. Spor yok, disiplin yok. Bizim zaten en büyük problemimiz bu. Sosyal medyada bütün gün böyle dopamin falan patlama yaşıyor böyle beyinde artık.
5 saniyelik 10 saniyelik videoları defalarca izliyor. Defalarca izliyor. Barut gibi dokunsam patlayacak falan. Göbek gitmiş, bütün gün böyle abur cubur falan. Bu insan ne anlatacaksın? Mesela IQ ile ilgili bir mevzu gerçek bu araştırma. Besine ulaşamıyorsa eğer insanlar, sağlıklı besine, kaliteli besine, IQ düşüklüğü gözleniyor çocuklarda falan. Yani gerçek anlamda besin yedikleriniz sizi etkiliyor. Şimdi yani bırakın temiz besini, besine ulaşamayan bir sürü insan var. Bir sürü aile ve çocuk var ülkemizde. Bak sinyal veriyor, herif hala girmeye çalışıyor ya. Ya sopalık bunlar ha. Şimdi bu insanların yani politik olarak bunları dillendiren yok. Şimdi iyi eğitim sistemimizi de ya istediğin kadar iyi eğitim sistemi aç. Mükemmel bir eğitim sistemin olsun. Sen yemek sağlayamıyorsun ki. GDO'lu ürünler, abur cuburlar mesela çocuklar sigara, alkol alamıyor. Süper. Elini attığı yerde ufacık çocuğun şey var. Abur cubur var. Yok efendim keki, cipsi, osu, busu. Ne olacak bunlar? Yani bu çocuklar nasıl eğitim görecek? Neyi anlayacak? Bunlar yok. Bunları konuşacak yok. Politika iş yani. Yazıyor musun üstüne mesela? Obez yapabilir. Şeker hastası riski var. Tansiyonunuzu artma. Bunları yazmıyorsun değil mi? Alkole öyle, sigara öldürür, kanser yapar. Diyabet yapmıyor mu? Avrupa'nın en yüksek obez toplumu biziz ya. En yüksek obezite oranımız bizde. Sadece düzenli spor yaparak toplumumuzda %5'e giriyorsunuz ya. Sadece düzenli spor yaparak toplumun %5'ine giriyorsunuz. Yani bu kadar rezil durumdayız. Aynı araştırmada %29'u diyor ki ben diyor sağlıklı yaşamak gibi bir derdim yok diyor. Biliyoruz zaten, görüyoruz yani. Yazık, günah. Yani önlenebilir hastalıklar var. İşte diyabeti, şekeri falan. Büyük oranda önleyebiliriz. Biraz eğitim, biraz spor falan. Ama ne yapıyoruz? Bunları umursamıyoruz politik olarak. Sonra düşündüm neden böyle yapılıyor diye. Şimdi zaten anlattım, beni takip edenler bilir. Borçlandırarak bizi köleleştiriyorlar. İçinizdeki o erkek savaşçı ruhunu alıyorlar size. Çok, çok tehlikeli. Sistemden beslenen insanlar için çok tehlikeli bunlar. Devrim olabilir, ayaklanma olabilir, başkaldırı olabilir. Seni borçlandırıyor. Bir giriyorsun okula, ailen borçlanıyor, sen borçlanıyorsun, öğrenci kredisi, sözü, nişanı, düğünü bilmem nesi 200 bin lira borçlanıyorsun, araba alıyorsun 300-500 bin lira borçlanıyorsun. Hep 3 yıl 5 yıl kredi, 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 öde, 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 öde. Ondan sonra ülkede adaletsizlik var. Ya bırak ülkedeki adaletsizliğe baş kaldırmayı, sen de sana haksızlık yapan yöneticine baş kaldıramazsın. Ya ne yapıyorsun? Bu yanlış diyemezsin. Niye? Çünkü bir ay sonra ödeme var. Kredini ödeyeceksin. Nasıl ödeyeceksin peki bu kredini?
Eğer borçluysan ödeyemezsin. Kafanı öne eğeceksin. Eyvallah diyeceksin her şeye. Söylenirsin. Rakı masasında söylenirsin. Kahve köşesinde söylenirsin. Aile bir araya gelir, amcalarınla bilmem neyle söylenir. O öyle, bu böyle, iktidar öyle, muhalefet şöyle, sonuç. Sonuç koca bir boşluk. Hiçbir şey yok. Sadece söylenmekle kendini rahatlatan bir toplum. Harekete geçecek adam, koca göbeği var ya. Obezite almış başını gitmiş. Kim harekete geçecek? Sağlıklı yok, kondisyon yok. 100 metre koşsun nefes nefese kalacak. Böyle erkeklerle mi bir şeyleri değiştireceksin? Kurtuluş Savaşı'nı böyle erkeklerle mi mücadele verebilirsin? O dönemde böyle obez, zevkine düşkün. Yani o dönemde de zayıflık falan vardı ama dikkat edin, zevk, sefa düşkünü değildi. Tamamen ilkel şeyler gibi, yaratıklar gibi göm ve seks, cinsellik. Buna, bütün gün buna dönmüş. Peki niye böyle bir şey yapsınlar? Onu düşündüm sonra. Bireyleri değiştirmeye çalışacağız ya. Sonra bir düşünüyorsunuz. Ya bu adamların size abur cubur satması lazım. Bu adamların size abur cubur satması için bedeninizle sizin barışık olmanız lazım. Çünkü spor yaptığınızda ilk keseceğiniz şey abur cubur mesela. Ya da 2000 kalorilik pizza yiyemezsiniz. Gece 12'de bir ıslak hamburger, 2 tane ıslak hamburger gömelim demezsiniz. Değil mi? Bunları önce keserler. Bakıyorsunuz mesela ilaç firmaları tohum firması alıyor. Mesela neyse hadi isim vermeyeyim de bir firma, Alman firması Amerika'daki tohum firmasını satın aldı. 66 milyar dolar mıydı neydi? Neden bunu alıyor mesela? Veya işte bir dünyaca ünlü bir çikolata üreticisi neden kalkıp pankreasta bilmem ne bir şeyleri üreten, enzim üreten firmayı satın alır? Bunu bir düşünmek gerekiyor. Sen bedenine barışık olacaksın, spor yapmayacaksın ki. Abur cuburları göm, sabah kalk, donut'unu ye, işte ne bileyim böreğini ye, poğaçanı ye. Ondan sonra işe gideceksin zaten, yorgun argınsın, çalışman lazım. Kredi ödemesi var, 5 yıllık düğün yapmışsın, 3 yıl onun borçlarını ödeyeceksin. Araba alacaksın sonra 5 yıl 6 yıl, belki şimdi artık 10 yıl onun borcunu ödeyeceksin. Sonra ev alacaksın, 20 yıl onun borcunu ödeyeceksin ya. Çalışman lazım. Zaten çalıştıktan sonra yorgun argın eve geleceksin. Spor. Ne spor ya? Zamanın yok senin. Benim zamanım yok diyeceksin. Oturup 3 saat, 4 saat ilkel diziler. Silah, kavga, gürültü. Yarışma açacaksın. Ha, hu, ha, oldu, alma, bayrağı aldı. Böyle manyak manyak bağırıyor. Ne yapıyorsunuz ya? Orada tartışma, yarışmada tartışma ya. Yarışma izliyorsun, tartışma yapıyor.
Kafaya bak. Milleti yönlendirmeye çalıştıkları şey bu. Bağırış, çağırış, gürültü, diyalog yok ki bizim millette. Konuşamıyorsun. Anlamıyorlar. Zaten araştırma var işte. Öğrencilerin %40'ı okuduğunu anlamıyor. Okuduğunu anlamayan bir toplum duyduğunu nasıl anlayacak? Ne kadarını anlar? Sıfır. Hikaye değil mi? İşte bu yarışmaları, dizileri izleyeceksin. Hanım sana şey yapsın, kek. Çayla onu göm. Zaten abur cubur alıyorum be. Çikolata bilmem ne. Of. 500 kalori. Gitti. Sabah zaten poğaça börekten. Bir de makarna yedin akşam. Oh, kalori bombardımanı. Sana abur cubur böyle satacaklar tabii ki. Bedenine mutlu olacaksın ki spor yapma. Niye? Spor yaparsan, kondisyon sahibi olursan eğer tehlikeli olursun. Sistemden besleniyor. Kimler? İktidarından muhalefetine sistemden besleniyorlar değil mi? Yani bu sistem böyle devam ettikçe bunların huzuru, keyfi yerinde olacak. Parti fark etmez. Bunların keyfi yerinde oldukça ne yapacaksın? Sistemi devam ettirecekler. Bu şekilde ilerleyecekler. Bunlar bu şekilde ilerledikçe ne olacak? Herkesin keyfi yerinde olacak. Politikacılar, bu sistemle ayakta kalan iş adamları, bu politikacıların işte gençlik şeylerine giren, kollarına bilmem ne kollarına girenler ne yapacak? Hemen o şirketlerde iş bulacak. O şirketlerde iş buldukları için mevcut sistemin devamlılığını isteyecekler. Bu ülkede sosyal mühendislik yapan bazı yurt dışı destekli sivil toplum kuruluşları falan mevcut sistemin devamını isteyecek. Rejimden bahsetmiyorum. Kurulu sistem. Mesela memurların rüşvet aldığı falan filan. Bunlar devam ettikçe din adamları keyfi yerinde olacak. Yani herkes sistemden böyle bir şeyler kapanlar bunu isteyecek. Dolayısıyla ağır toplar işte yandaş falan filan diyor ya, tabii ki sistemin devamlılığını isteyecek. Bunun için uğraşacak. Bunu nasıl yaparsın? Borçlandırırsın. Borç yiğidin kamçısıdır. Ya kamçıya bak. Bir başlıyorsun üniversitede. Hop evlilik, hop araba, hop ev. O bitiyor çocuğun üniversitesi. O bitiyor çocuğu evlendireceksin. Tam böyle diyorsun. Oh be nefes alayım, yaş 70. Neyi yapacaksın ondan sonra? 70 yaşından sonra. Ne yapacaksın? Borç yiğidin kamçısıdır. Bu kafayla bizi yetiştirdiler. Borçlan, borçlan, borçlan. Sistem devam etsin. Baş kaldırma. Baş kaldırırsan kafanı kırarlar. Artık böyle böyle çalışıyor işler.
Sistem devam etsin. Sistemden nemalananlar nemalanmaya devam etsin. Milyonlarına milyonlar, milyarlarına milyarlar katsın. Politikacılar koltuğunda olsun. 5 milyon memur var ya, devlet memuru var. Almanya'da bile 2 milyon. 5 milyon. Pardon da hangi hizmeti veriyorlar bu 5 milyon kişi? Bu sistem böyle devam etsin ki herkesin keyfi yerinde olsun. Aman şimdi dur, karıştırma işleri. Yani dolayısıyla bu sistemin böyle devam etmesini isteyecekler. Bunun için senin bedenini sevmen lazım ya. Böyle reklam verecekler işte. Obez oldun ama bedenini sev. Şeker hastası olacaksın. Sana o şekerlemeleri satan firmalar sonra ilaçları satacak. Şeker, tansiyon, diyabet ilaçları, bilmem neyi kullanacağım. Ama bedenini sev. Önemli olan bu. Bedenini sev. Adamım bedenini sev. Anladın mı? Mevzu bu. Bedenini seveceksin. Şimdi bedenini sevmezsen, spora başlarsan sen ne olur? Abur cubur almazsın. Tansiyon, şeker hasta, bunların ilaçlarını almazsın. Bunları almazsan kafan çalışmaya başlar. Sağlıklı beslenirsin. Bol su içersin. Kafan çalışmaya başlarsa düşünmeye başlarsın. Düşünmeye başlarsan bir şeylerin yolunda gitmediğini görürsün. Borçlanmazsın mesela. Evlilik, düğün, abuk subuk şeyler çok saçma. Araba vergileri çok yüksek dersin. Söylenmeye başlarsın. Borçlanmazsın. Borçlanmayınca ne olacak? İşler kötüye gitmeye başlayacak. Bizim için değil. Bazıları için, bu sistemi kuran, bu sistemden nemalananlar için iş çok kötü noktaya gidecek. Sistem değişecek çünkü. Bunu istemez kimse. Borçlanmazsan, sağlıklı yaşarsan ve sistem böyle devam ederse bir araya gelirsin. Senin gibi düşünenlerle, kondisyonu yüksek, spor yapmış, borcu olmayan, eyvallah olmayan insanlar bir araya gelir. Ve değişim başlatır. Değişimi başlatırlar. Ve değişimi başlatınca ne olur? O sistemden nemalanan insanlar üzülür. Bunu istemiyorlar arkadaşlar. Onlar istesin ya da istemesin. Borç yiğidin kamçısı değil. İyi borç var, kötü borç var. Zengin baba yoksul babayı okuyun. İyi borç yapacaksınız, bu bir. Kendinize iyi bakacaksınız. Suyunuzu içeceksiniz. Sporunuzu yapacaksınız. Sağlıklı besleneceksiniz. Yapmanız gereken şey bu. Bireysel olarak sizler ve ben kendimizi geliştirip bir şeyler başlattıktan sonra değişimi başlatacağız. Sadece bu. Elimizde olan tek şey sadece bu. Bunun dışında istediğiniz kadar insanlara anlatın, rakı sofrasında söyleyin, kahve köşesinde söyleyin, aile bir araya gelsin anlatın, anlamıyorlar, anlamıyorlar deyin, istediğinizi yapın.
Sağlıklı besine ulaşamıyorsa, abur cuburdan beyni artık o zehri ala ala, şekeri bilmem neyi ala ala dağılmışsa, disiplini yoksa spora bir haftadan, iki haftadan, bir aydan fazla spor yapamıyorsa hiçbir şey olmaz. İstediğinizi uğraşın, istediğinizi söyleyin. Önce insanları değiştireceğiz ama insanları değiştirmek için, dünyayı değiştirmek için kendimizden yola çıkacağız. Borçlar, abur cuburlar, ilaçlar, kaç milyar, trilyon dolar, yani endüstriyi düşünün. Siz abur cubur yediğiniz, size abur cubur yedirmek için televizyonlarla sosyal mühendisliği, orada yayınlanan her şey sosyal mühendislik artık. Toplumu etkiliyor. Mesela şu an kadın öldürülmedi mi? Dün, bundan önceki gün, bundan önceki gün. Söylemiyorlar. Her gün bir, artık her gün bile değil. Yani 365 gün var. Geçen yıl 420 kadın mı ne öldürüldü? Erkek tarafından öldürüldü. Niye söylemiyorlar? Pat zamanı geliyor. Ayda bir. Bir kadın öldürüldü. Ayda bir. İşte sokak hayvanı şöyle yaptı. Zamanı geldiğinde. Her zaman değil, zamanı geldiğinde. Haberler sizi yönlendiriyor. Diziler, filmler, Netflix'iniz sizi yönlendiriyor. Kafa dağıtmak için bir şeyler izleyebilirsiniz ama ne izlediğinize dikkat edin. Günde 5 saat, ortalama 5 saat ya bir toplum televizyon izliyorsa, 2-3 saat internette takılıyorsa bu toplumdan ne bekliyorsunuz siz? Zamanım yok, spor yapamıyorum. Abur cuburu kes. Canım istiyor, dayanamıyorum. Disiplinsiz, obez. 40 yaşından 50 yaşından sonra tansiyon, şekeri patlayacak. Göz göre göre patlayacak. Devlet bunlara para verecek. Vergilerden kesilecek. Yazık, günah. Çocuklarınıza da yedirmeyin. Siz de yemeyin şunları ya. Hiç yemeyin demiyorum. Ben de yiyorum. Dün yedim. Yiyin ama bir gün yiyorsanız 3-5 gün dikkat edin. Her gün her gün her gün yenecek şeyler değil. Değişimi başlatmak için önce siz değişin. Buradan o yüzden bloğu kapattım. Artık bireysel politikaya konuşmuyorum. Yani kırmızı hap, mavi hap deniyor ya, kırmızı hap Matrix'e gönderme. Matrix'ten köleleri uyandırma. İşte o kırmızı hapı sadece ilişkiler, kadın erkek değil. Bütün uyanış, sistemden çıkış. Bunun için uğraşacağız artık. Yapmamız gereken şey bu. Ben bunu gördüm. Bunu anladım bunca yıl sonunda. Ve bunun için uğraşacağım. Değerli takipçiler, esen kalın.